Arkadaşlar ben Baran, bugün Jaywalking oynayacağız. Karşıdan karşıya geçme oyunu bayağı da çarpınca kanlı, tam yirmi beş tane adamı karşıya geçiriyorsunuz bu oyunda. Kanatlı bot alınca kanatlı bot işareti var oyunda. Kanatlı botları alınca şey yapıyorsunuz. Ee, ne yapıyorduk? Hızlanıyoruz arkadaşlar belirli bir saniye boyunca. Çok kötü. Şu anlık hiçbir adamı karşıya geçemedik. Adamlarımız yirmi beş tane. Bende kalan ise bu kadar kaldı. Eğer ölmelerini istemiyorsak hemen R ile restart yapabiliyoruz. Göstereyim size. Kanatlı botlarda bu kadar çok iyi hız kazandırıyor. Ee, arabalar bize çarpmaya çok yakınsa zaman duruyor rahat kaçabilmemiz için. Ah be, kurtulamadı. Çok güzel, çok güzel. Hadi. Ma- çizgilerden gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü çizgilerden gidince, bu arada çizgilerden gidince gelemiyorlar. Ee, of, hmm. Git geç. Çok zor bir oyun. Çok çok acayip bir zor yani. Benim özellikle küçüklük yıllarımda çok fazla, çok keyif alarak çok fazla oynadığım bir oyun. Ee, daha sonra The Murder gelecek bundan sonra. Ve yakında The Evil Within gelecek. Bu da çok güzel bir seri olacak. Çabuk çabuk. Of. Son, son iki adam, son adam arkadaşlar. Geçir geçir. Sadece iki tane adam geçirdim. Oh. Çektiğim telefonda videoyu kesme özelliği var. Hemen ben yeni bir oyun ayarlayıp geliyorum. Bir saniye bekleyiniz. Evet, şu anlık maçı ayarladım. İlk iki adam pek iyi gidemedi. Şöyle kanatlı botu alayım. Kanatlı bot. Çabuk çabuk, off. Bu arada Clash of Clans'i ne zaman çekeceksiniz diyorsanız, ya köy binamı daha yeni beşinci seviye yaptım. Biraz daha geliştirip onun da üçüncü bölümüyle karşınızda olacağım. Üçüncü mü dördüncü mü artık? Dördüncü bölümü de olabilir. Yanlış demiş de olabilirim ama bayağı güzel Clash of Clans oyunu. Bayağı geliştirdim. Çok kanlı bir oyun. Bu arada oyunun linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ben linkine gireceğim.
Kanatlı bot, kanatlı botu aldım. Süper, geçirdik üçüncü adama. Hangi karakter olduğunuza da dikkat edin çünkü oyun çok karışabiliyor. Hızlı geç, hızlı geç. Şöyle Space'den de zıplaya zıplaya böyle ilerliyorsunuz. Ama çok fazla çarpma neden olabiliyor çünkü yavaş gidiyor. Çabuk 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 hadi. Geç, oradan kurtulabildim. Dördüncü adamı geçirdik. Şu an bayağı azaldı benim adamım. Evet. Altıncı adamı geçirebilirsem benim ilk rekorum olacak. Çünkü maksimum beş tane atabilmiştim ben bu oyunda. Lütfen altıya geçebileyim. Oyunun linkini açıklama bölümünde zaten yazacağım dediğim gibi. Oradan tıklayıp oynayamayacaksınız. Linki yazacaksınız. Evet, altıya geçemeyeceğiz ama bunu geçirirsek galiba beş. Bu oyundan sonra The Murder gelecek. Sonrasında The Evil gel- Within gelecek. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Farklı videolarımızda görüşmek üzere. Abone olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.